Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da oynayacağız. Ne lan? Brookhaven oynayacağız. Bugün sizlere Brookhaven'daki bug'ları göstereceğim. Hemen şöyle bir tane araba alalım. Motor alalım, motor alalım. Kırmızı motor alalım. ATV alacaktım normalde de almadım. Oyunda şu an YouTube'uz arkadaşlar. YouTube'un güncellemesi gelmiş. Orman yolda şu. Burada ünlem pas var. Yok. Bakın. Yok, ünlem olmaya kafa yapıyoruz. Böyle bir yerde var işte. Yanında şey var. Ne var? Bak burada YouTuber var. YouTuber'e tıkladınız mı tamam. Ben öylesine hava bir tablet falan aldım yanıma. Para falan aldım. Öyle. Bakın birinci bug'ımız, bir yerle bug göstereceğim. Buradan bir tane yer satın alın. Yine tıklayın. Ha dur, ben böyle. Evi alıyoruz. Bakın geldi. Hemen açın. Tamam, kilitlenmenize falan gerek yok. Bir gelse bile bir şey olmaz. Şimdi yatağa oturabilirsiniz. Ben size koltuğu tercih ediyorum. Koltuğa gelip oturun. Sonra bir kez daha E'ye basın. Bakın böyle ayaklarını üst üste attı. Sonra buradan evin üstüne sol sağda evi silin. Bakın şimdi. Bakın ne oluyor. Zıplamaya bastığınızda atar size ama. Bakın öbür yerlerde gidebiliriz ama bir arkadaşınız ev alırsa olmuyor. Bakın gördüğünüz gibi böyle. Ama bakın zıpladım. Bakın şimdi. Bakın attı. Evde burada. Yok. Gördüğünüz gibi birinci bak bu. Sonra iki yer daha göstereceğim. Hastanede iki yer var. Hastanede bir de şu arabada var. Onu biliyorsunuz. Bunu Samet abiye selamlar.
Bunu göstereyim. Bu yapıyorsun gibi. Benim kanalımın açıklama kısmına vereceğim. Neden bilmiyorum. Yeni kanal açtı kendine. Yeni açtı, o da video aldım. Bakın şurada bir delik var. İlk önce X-Ray odasında yer var. Orayı göstereceğim. Aklınız hayaliniz olacak. Bakın. Burada kemik yazıyor ya. Bunun arkasına atlayın. Bir dakika. Girdim. Lan. Vallahi söverim. Lan gir söveceğim ha. Küçüleyim bari. Küçülürsem olur bence. Küçüleyim şurayı. Tamam. Bize girelim. Yine ağacım gördüğünüz gibi. Şöyle hop. Bakın. Burada yer var. Ve burada bir gizli yer daha var. Burayı birkaçınız biliyordur ama içerideki bilmiyordur. Ben de yeni öğrendim. Bakın. İlk önce orayı göstereceğim. Sonra o gizli geçitteki yeri burayı zaten hepiniz biliyor olmanız gerek yani. Brookhaven'a yeni başlayanlar bilmez. Bilmiyordur ama şöyle Brookhaven'a daha yeni şimdi başladı. İnsanlar bilmemeniz normal. Bakın çantaya tıkladığınızda sağda bakın böyle merdiven var. Bunu alın buraya çıkmak için. Sonra buraya iki tane koyun. Bakın geldim. Sonra şöyle şöyle. Bakın burada bir cam kırığı var. Gördüğünüz gibi. Bakın burada terk edilmiş bir yer var. Bakın şuradan da çıkılıyor bakın. Burada bir delik var yukarı bakarsanız. Gördünüz mü? Şimdi oradaki gizli yere geçelim. Neden? Şuradan hemen X-Ray odasına girelim. Ve o yoldaki gizli yerimizi size göstereyim. Ben oraya gidip geliyorum. Arkadaşlar bakın yanlışlıkla X-Ray odasına girdim. Direkt zıpladım, nasıl oldu bilmiyorum. İçeri almadı. Çıktı, bakalım kemikte ne oluyor.
Ya bari olmasaydı. İçeride kimse yok, şuradan kırılmış falan. Buraya geldik ya. Bakın burada çantanın altında kırmızı şey var. Bak orada sit yazıyor. Buna tıklayın. Oturduk ya. Sonra ekranımızı şöyle yapın. Bakın burada ne var. Bu tuşuna tıklayın. Bakın ne oldu? Aklınıza hayalinizi uydurmayın. Bakın burada yanıyoruz ama üstte su var. Üstte yüzüyoruz. Bu suyun altına gidince duruyoruz ama yanıyoruz. Ama hiç canlı gitmiyor. Buraya çıkınca burada ajan dosyası var. Gördüğünüz gibi. Hemen buradaki tuşa tıklayarak sadece burada var bu arada böyle. Buna basınca da bakın nerede başlatıyor. Bak önce buranın altında tam var. O tuş bir ışınlayıcı blok bence. Oyunun yapımcısı öyle yapmış. Burada başlatıyor yani. O tuş da buraya bağlamış. Burada. Bu arada yakında nasıl oyun yapılır diye video çekeceğim. Telefondan nasıl yapılırsa bilgisayardan aynı. Haberiniz olsun. Şimdi aynen ben de arabayı gösterecektim. Bakın yeni gelen bir araç var. Şu, bu bedavadan geliyor. Burayı direkt atladığınızda şuraya iniyorsunuz ama buranın kapısından geçtiğinizde burayı zaten biliyorsunuz, ben de niye gösteriyorum bilmiyorum. Bakın geçtiğinizde böyle yerler var. Ben böyle tuvalet var, tuvalete oturabiliyorsunuz böyle. Burada banyo var, banyo yapabiliyorsunuz, yatabiliyorsunuz burada. Niye yatmak dedim. Buradan direkt böyle geçebiliyoruz lan mı böyle? Şuradan bir oturuyor. Deli bir şuradan geliyor. Adam. <laughs> Neyse anladım. Burada arabayı sürebiliyorsunuz. Ne oldu lan? İşte şimdi bir gizli yer de var. Benim 10 dakika video çekebiliyorum. Oraya gidip hemen geleceğim. Yalnız. Arkadaşlar gizli yerimize geldik. Bakın burada uçak istasyonu var. Hemen otellerin yanında. Buraya girin. Çok garip şeyler. Buradan direkt uçağa girin. Ha, boyunuzun küçük olması gerek. Direkt küçültün.
İsterseniz bakın. Uçağa buradan binin. Sakın atlamayın, atlayacak mı demeyin. Bakın burada sürücülerin yeri var. Oraya gitmeden önce bakın burada yine oturun. Oturduktan sonra burada zıplayın. Bakın tam camın kenarına gelin. Sonra ekranınızı uzaklaştırın. Bakın gördünüz mü? Uçak yerin dibinde. Gördüğünüz gibi. Ve son gizli yerimizde bu baktık. Arkadaşlar bu videoya 20 like gelirse ne yapacağım buldum. Yüzümü göstereceğim. Hoşçakalın. Bay bay.